Normal şartlarda Honda Motosiklet Türkiye diyor ki Honda Forza 250 için motosikletinizin garanti kapsamından çıkmaması için söylediğim süre zarfı 12 ay ve kilometre olarak da 12.000 kilometrede birdir diyor rodaj bakımından sonra. 12 ay veya 12.000 kilometre. Peki biz 6000 olmuş bir motosikletimiz için neden böyle bir şey yapıyoruz? Dostlar, bunu şu sebeple yapıyoruz. Honda motosiklet servisleri de uyardığı üzere, önerdiği üzere 6000 ara bakımına gelirseniz, yağ değişimi yaparsanız 249 cc'lik bir blok için bu yağ değişimleri faydalı olacaktır diyor. Motosikletinizi seviyorsanız ve motorun uzun ömürlü, motor bloğunun uzun ömürlü olmasını istiyorsanız dostlar, bu şekilde 6000 ara bakımını ben de öneriyorum. Bununla beraber arkadaşlar, normalde 6000 ara bakımında 1000 rodajdan sonra 6000 kilometre sonra yapabilirsiniz. Fakat rodaj bir süreç ve ilk 1000 bakımından sonra dostlar bu şekilde 5000 kilometre sonra yapmış oluyoruz. Bir miktar daha öne çekmekte yine motosikletin, motorun performansının ve kondisyonunun ilk sıfır hali gibi devam edebilmesi için önerdiğim ve benim de uyguladığım bir program düzeni arkadaşlar. Yani Forza 250'de size de önerim 1000, 6000, 12000, 18000 şeklinde yağ değişimini yapmanız olacaktır.